Amerika kıtasının bağımsızlığını kazanan ikinci ama aynı kıtanın en yoksul ülkesi Haiti bir türlü iyi haberlerle medyada boy gösterememiş, sürekli suç, doğal afetler ve siyasi krizlerle anılan bir ülke. Karayiplerin ikinci büyük adası olan Hispaniola adasının üçte birlik bölümünü kapsayan ama nüfusu itibariyle yarısını oluşturan ve bu sıkışık düzen yüzünden ağaç kıtlığı çeken bu ülke daha önce de büyük bir doğal felaketle adını bizlere hatırlatmıştı. iki bin on yılının Ocak ayında yaşanan yedi şiddetindeki deprem sonucu ülkede iki yüz bin kişi hayatını kaybetmişti. Bu depremden sonra da kolera salgınıyla karşı karşıya kalınmıştı. Ülkede ağaç kıtlığı yaşanıyor çünkü küçük topraklarda kalabalık nüfus için çok fazla tarım arazisi gerekiyor. Ülkede ağaç kıtlığı yaşanıyor çünkü küçük topraklardaki kalabalık nüfus için çok fazla tarım arazisi gerekiyor. Ve bu yüzden çok fazla ağaç kesiliyor yeni tarım alanı açmak için. Ülkede yaşanan felaketlerin beraberinde bu kadar can götürmesinin sebebi ise yoksulluktur. iki bin on depreminde de bu kadar kayıp verilmesinin sebebi ise binaların kalitesizliğiydi. Sık sık salgın hastalıkların baş göstermesi de yine sağlık hizmetlerinin ülkede yetersizliğinden kaynaklanıyor. Ülke neredeyse tamamen siyahilerden oluşuyor. Bunun sebebi ise zamanında sömürgesi oldukları Fransa'nın bölgeye çalıştırmak için getirdiği kişilerin Afrika'nın Togo ve Benin bölgelerinden olması. Togo ve Benin aynı zamanda Afrika'da Voodoo dininin yaygın olduğu bölgeler olduğundan bu inanç böylece Amerika'ya da taşınmış olur. Günümüzde misyonerlik yüzünden Voodoo inancı azalsa da hala varlığını bir nebze olsun korumaya çalışıyor. on buçuk milyon nüfuslu Haiti'nin tek ilham verici hikayesi ise gerçekleştirdikleri köle devrimi. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali sonrası ülkedeki beyazlar koloninin nasıl yönetileceği konusunda anlaşmazlığa girdiler. bin yedi yüz doksanda bir kısım zengin beyazlar aşırı vergileri ödememek için Fransa'dan bağımsızlık istiyordu. Bunun dışında çok çeşitli istekler de dile getiriliyordu. Zengin ve fakir beyazlar melezler arasındaki bu gerilimse siyah köleler tarafından dikkatle takip ediliyordu. O sıralarda Haiti'nin adı Saint Domingue'ydi ve siyahi kölelerin oranı öylesine artmıştı ki Fransız koloniciler artık onları kontrol etmekte zorlanıyorlardı. Kölelik çağı boyunca pek çok köle isyanı yaşanmış ancak hiçbiri ülkeyi tamamen özgürleştirecek kadar başarılı olamamıştı. Haitililer sık sık tarlalarda zorla veya saatlerce çalıştırılmamak için ormanlara kaçıyordu. bin yedi yüzlü yıllarda bu kaçaklar çeteler oluşturup çiftlikleri basar hale geldiler. Ama hiç büyük bir ordu olamadılar. Ta ki bin yedi yüz doksan yılındaki özgürler arası gerilim çıkana kadar. Köleler zengin beyazların eğer bağımsızlık talepleri gerçekleşirse kendi durumlarının daha da kötüleşeceğini düşünüyorlardı. Tüm insanların eşitliği ve özgürlüğü gibi ilkelerin işlerine yaramayacağını biliyorlardı ve bu yüzden bağımsızlık istiyorlardı. Bağımsızlık halinde zaten zor şartlar altında çalışan kölelerin yaşam kalitesinin patronların iktidarında daha da gerileyeceği kesindi. Fransız yazar Mirabeau, Haiti'deki beyazlar için yanardağın eteklerinde uyuyorlar diyerek aralarındaki dalaşma ve açgözlülükleri yüzünden yaklaşan isyanı göremediklerini belirtiyordu. Haitililer bin yedi yüz doksan bir yılında Başlattıkları isyanı bin sekiz yüz dört yılında Haiti'nin kurulduğunu ilan ederek devrimi tamamladılar. Ve kölelerin ilk başarılı isyanını gerçekleştirdikleri gibi siyahların yönettiği ilk cumhuriyet oldular. Devrim süreci ise çok karmaşıktır. Başlangıçta isyan yılların verdiği intikam hırsıyla kölelerin çiftlikleri basıp yakıp sahiplerini öldürmesiyle devam ederken karışıklıktan faydalanan İngiliz ve İspanyol işgali kölelerin Fransızlarla birlikte savaşmasına yol açar. Fransızlar siyahlara savaşın kazanılması halinde özgürlük vaat ederler. Daha sonra İngiliz ve İspanyol işgalciler yenilir ve geri çekilir. Sözler tutulmuştur. Artık Haiti Fransa'ya bağlı özerk bir bölge olarak özgür bir diyardır. Ancak daha sonra iktidara gelen Napolyon özerkliği kaldırıp köleliği tekrar tesis etmek için saldırı düzenler ve başarılı olur. Kısa süren Napolyon egemenliği sırasında Fransızlar da zor durumdadır. İngiliz ablukası sürmektedir ve Napolyon Amerika'daki sömürgelere önem vermediğinden sürekli Avrupa ile meşgul olduğundan destek kuvvet göndermiyordur. Fransız ordusu ise sarı humma hastalığından kırılmaktadır. bin sekiz yüz üç yılında son muharebelerin ardından Fransızlar yenilecektir ve artık kölelerin önünde hiçbir engel kalmamıştır. Şimdi tam bağımsızlığın vaktidir. Haiti pek çok sömürgeye ilham kaynağı olur ve daha sonra İspanyollara karşı Latin Amerika'da başlayan birçok yeni isyanın idolü haline gelir. Haiti'deki hayatta kalmayı başaran beyazlar ise A B D'ye kaçacaklardır. Günümüzde A B D'nin birçok eyaletinde İngilizce veya İspanyolca konuşulurken Louisiana eyaletinde ağırlıklı olarak Fransızca konuşulmasının sebebi bu kaçanlardır. Günümüzde Haiti siyasi krizler, hastalıklar, yüksek suç oranları, ölü doğumlar, doğal afetler ve yoksullukla boğuşmaktadır. Yani Haiti anlayacağınız klasik Latin Amerika ülkesi görünümündedir. Ama bir yandan tarihiyle de gurur duymaktadır.